Bugün otuz Mayıs iki bin yirmi dört Perşembe. Hoş geldiniz. Dün akşam Kılıçdaroğlu'nun hala çok yakınında olan C H P eski Genel Başkan Yardımcısıyla yaptığım sohbette şunu dinledim. Kemal Bey'in durduk yerde kurultay ve aday olacağım demesi boşuna değil. C H P yakında seçimli bir kurultay yapmaya mecbur kalacak. Neden demeden devam etti eski Genel Başkan Yardımcısı. Özgür Özel maalesef Meral Akşener gibi iktidarın kontrolüne girdi. Cumhuriyet Halk Partisi bu durumu daha fazla taşıyamayacak. Nasıl bir kontrol deyince de şu karşılığı aldım. Özgür Bey'in açıklandığında infiale sebep olacak özel yaşam hatası ya da zaafı iktidarın elinde. Değerli dostlar, iki bin yirmi sekizde Ekrem İmamoğlu yerine Cumhurbaşkanı adayı olmayı amaçlaması şu bu derken yeni iddia bu şekilde. Özgür Özel'in hemen seçim sonrası durduk yerde iktidara diz çökmesini zorunluluk olarak açıklayanlar var ki bunu söyleyen Kılıçdaroğlu'nun yakın ekibi. Evet, yekten açıktan ünlü bir kadınla kaseti var iması söz konusu. Deniz Baykal geçmişte böyle bir ilişkiyi taşıyamadıysa Özgür Özel hiç taşıyamaz ve tasfiye olur deniliyor. Kuşkusuz bu soyut bir iddia ve kaseti görmeden asla inanmam. Zira bu tür ayak oyunları siyasetimizde maalesef artık olağan hale geldi. Keza böyle şeyler çamurat izi kalsın kabilinde de olabilir, söylenebilir. Ancak insanları bu tür iddialara karşı kuşkuya düşüren husus, Özgür Özel'in Tayyip Erdoğan'a adeta diz çökmesi görüntüsüdür. Seçimi kazanan muzaffer bir komutan mecbur olmazsa böyle davranmaz diyenler var. O kadar ki Can Ataklı gibi gazeteciler var olan durumu C H P A K P ile ortak koalisyon kuracak şeklinde açıklıyorlar. Açıkçası böyle bir şeye ihtimal vermem. Lakin bunların söylenebilmesi bile Özgür Özel'in sebep olduğu kafa karışıklığını resmediyor. Seçimin üstünden iki ay geçti ve C H P son anketlerde bile A K P'den beş altı puan öndeyken Özel'in iktidara adeta mahkum ve mecbur bir görüntü vermesi izah edilemiyor.
O kadar ki İYİ Parti Genel Başkanı Musavat Dervişoğlu bile dün millet muhalefete avukatlık görevi verir, yumuşama görevi vermez. Bütün bunlar da Cumhuriyet Halk Partisi'ne fayda sağlamaz diyerek Özgür Özel'in yaptığına karşı çıktı. Hülasa günler haftalar geçti, C H P'nin yeni genel başkanı neyin peşinde bilen anlayan yoktur. Tayyip Erdoğan on gün içinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne iade-i ziyaret yapacak ve oynanan tuluat ondan sonra ortaya çıkacak, netleşecek. Amaç A K P C H P koalisyonu ya da yeni anayasa ve de parlamenter sisteme dönüş uzlaşısı mı hep beraber göreceğiz. Bu arada bir hatırlatma yapalım. Malum Cumhuriyet Halk Partisi'nde Eylül ayında tüzük kurultayı yapılacak. Bu itibarla Kılıçdaroğlu, Özgür Bey'in özel yaşamı sebebiyle saraya teslim oldu deyip kurultayın seçimli olmasını talep edebilir. Fısıldanan bir başka şey de merkezde yeni bir parti kurulması olayı. Kılıçdaroğlu'nun İlhan Kesici'nin kuracağı söylenen bu partiye katılmak için zemin inşa etmek istediği söylentileri var. Cumhuriyet Halk Partisi bağlamında ilginç bir gelişme de dün yapılan eylem. Bizzat İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik yanındaki grupla İsrail Konsolosluğu'nun önüne giderek İsrail'e yaptırım talebinde bulundu. Bu şekilde Genel Başkan Özgür Özel İsveç'in NATO'ya alınması olayından sonra İsrail bağlamında da A K P ile kol kola girmiş oldu. Kuşkusuz açık bir soykırım yapan Netanyahu'ya karşı çıkmak insan olmanın gereği ve C H P'nin bunu yapması normal. Ancak bu faciayı hazırlayan baştan Hamas'tır ki Özgür Özel'in buna dikkat çekmesi gerekiyor. C H P Filistin halkına sahip çıkarken İslamcı Hamas'a sahiplenmemeli. Hamas, İhvanül Müslim'in yani Müslüman Kardeşler Örgütü'nün Filistin kolu olan karanlık bir yapı. Altı aydır yaşanan büyük katliamların da İsrail'le beraber sorumlusu, zira durduk yerde sivillere saldırdı, Netanyahu'ya gerekçe yarattı. İlaveten iktidarın söz konusu olaydaki tavrı da tribünlere dönüktür. Öyle olmasa katliam devam ederken İsrail'e altı ay boyunca cephane dahil her türlü satış yapılmaz ve Kürecik radar üssü çoktan kapatılırdı. Şunu da ilave edeyim, Özgür Özel'in Filistin'e gidiyorum deyip aradan haftalar geçmesine rağmen gitmemesi, gidememesi sözünü ve itibarını aşındırıyor.
C H P Genel Başkanı bir şey söyledi mi yapmak zorunda. Keza Özgür Bey konu bağlamında Avrupa'daki sol partilerle de temas kurmalıydı. Bunu da yapmadı. Değerli izleyenlerim, bu arada sık iletilen bir soruya açıklık getirmeye çalışacağım. Mehmet Şimşek malum kaynak bulma adına içeride dışarıda saldırıyor. Son olay beş seneden daha uzun süre elde tutulan konutlardaki satışta vergi istisnasının kaldırılması ve yüzde kırk vergi koyma hazırlığı. Evet, Hazine Maliye Bakanlığı'nın emlak rantının vergilendirilmesi bağlamında böyle bir çalışması var. Gayrimenkul Yatırım Fonu adı altında bir organizasyon söz konusu ve kentsel dönüşüm paralelinde Batı tarzı bir uygulama düşünülüyor. Lakin Türkiye'nin sosyal olguları bu sistemi taşır mı? Meçhul, çünkü bizde gayrimenkul tasarrufçunun enflasyona karşı kendini korumak için müracaat ettiği bir enstrüman. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da tasarruf sahipleri borsadan hisse senedi alırken bizde böyle bir kültür, böyle bir güven olmadığından konut alıyorlar. Keza Türkiye enflasyon ülkesi. on sene önce satın alınan konutun fiyatıyla bugünkü fiyat arasında uçurum var. Satış sürecindeki vergilendirme olayı nasıl yapılacak muğlaktır. Yine böyle bir uygulama emlak, inşaat ve konut sektörünü göçertir ve de yeni üretimlerin önünü keser, kiraların daha da yükselmesinin önünü açar. Aynı şekilde böyle bir uygulama kentsel dönüşüme de engel olur. Özetle bu işin pratiği yoktur. Gelelim Fethullah Gülen'in ölüp ölmediğine. Son hafta o tür spekülasyonlar yoğunlaştı. Fethullah'ın yeğeni Ebu Seleme Gülen, amcam Pensilvanya'daki çiftlikte değil, ailesi olarak nerede olduğunu bilmiyoruz. Durumu çok ağırmış, hatta öldü diyenler var şeklinde açıklamalar yaptı. Hülasa an itibarıyla kesin olarak ölüp ölmediği belli değil, zira böyle bir açıklama, böyle bir duyuru yapılmadı. Kimileri ölümü gömüldükten bir süre sonra duyurulur, zira aksi olur. Anında açıklanırsa cenazesine katılmak isteyecek kalabalıkların örgütü afişe edeceği endişesi söz konusu diyor. Latif Erdoğan'ın tanıklığı ve aktarımıyla Fethullah Gülen Atatürk'ü kastederek Ataput öldü ben doğmuşum dediğine göre yaşı seksen beşin üstündedir.
Ölümü sonrası ne olur derseniz herkes bir konuda hemfikir. Kısa süre içinde Fethullah cemaati birkaç parçaya bölünecek ki bunun işaretleri zaten bugünden ortada. Fethullah Gülen sonrası için önderliğe adı geçenlerse başta Mustafa Özcan olmak üzere Şerif Ali Tekalan, İsmail Büyükçelebi, Abdullah Aymaz, Ahmet Kurucan, Suat Yıldırım, Cevdet Türkyolu ve Naci Tosun gibi çok isim var. Değerli takipçilerim, gündemden önemli bir başlık da Fenerbahçe Kulübü Başkanlığı için Ali Koç'la Aziz Yıldırım arasında yaşanan yarış. İnanılır gibi değil, sanki bir spor kulübüne başkan değil de Türkiye'yi yönetecek partinin genel başkanı seçiliyor. Öyle bir hava var. Aziz Yıldırım kampanya sürecinde sadece Galatasaray medyasından değil, iktidar medyasından da destek alıyor. Sarayda Başdanışman Mehmet Uçum'un verdiği mesaja bakılırsa Aziz Yıldırım'dan yana. Aziz Bey, Mourinho'yu getiriyorum söylemiyle taraftarı heyecanlandırırken Ali Koç'un teknik direktör adayı yarın açıklanacak. Aziz Yıldırım'ın başkanlık kampanyasının teması ise kulübün yarını, geleceği değil, sadece takımı şampiyon yapmak. Öyle olmazsa abartı yok, ekibiyle beraber Fenerbahçe'ye altmış yetmiş milyon euroya mal olacak Mourinho'yu getirme kumarını oynamazdı. Mourinho'nun son çalıştığı Roma'daki yıllık ücreti on dört milyon euro ki bunun altında bir paraya Fenerbahçe'ye gelmez, zira Suudiler yirmi milyon euronun üstünde bir para teklif etmişler. üç yıllık sözleşme ve yanındaki pahalı ekibe hesaba katarsanız söylediğim gibi en az altmış milyon euronun üstünde bir harcama çıkacak. Buna Mourinho'nun isteyeceği futbolcuları eklerseniz fatura yüz milyon euronun çok üstünde olacak. En mütevazı şekilde matematik bu. Peki Fenerbahçe'nin böyle bir parası var mı derseniz hayır yok. Tam tersine Türkiye'nin en borçlu iki kulübünden biri ve bankalara ipotekli. Hakikat bu ise hele bu ekonomik kriz ortamında kulübün büyük borcunu ödeme zorunluluğuna ilaveten nereden bulunacak yüz milyon euro? Bu soru Aziz Yıldırım'ın para bulunur şeklindeki soyut ve yuvarlak ifadelerle geçiştirilemez.
Aziz Bey'in listesine bakıyorum, paralı adam, yani takıma büyük bağış yapabilecek ekonomik güçte tek bir isim yok. Öyleyse Yıldırım hayal satmayı bırakmalı, kaynağı nereden bulacak açıklamalı. Üstelik bunu televizyonlara çıkıp yapmalı. Bu bağlamda Ali Koç'un yaptığı "gel ekranda tartışalım" çağrısı doğrudur, yerindedir. Kendine güvenen çıkar, herkesi orada ikna eder. İlginçtir, Aziz Bey bunu yapmıyor ki, işte bu soru işaretidir. Öyle ya, Fenerbahçe başkanlığına bir iddia ile geliyorsan, mevcut başkanın yüzüne karşı çıkıp konuşacaksın. Varsa yanlışlarını sıralayacaksın, kendi projelerini bir bir ortaya koyacaksın. Normalde bu tür tartışmalardan mevcut başkanlar kaçarlar. Lakin ilginçtir, Ali Koç kaçmazken Aziz Yıldırım kaçıyor. Neden acaba? Demek ki kendine güvenmiyor. Bu işin yorumu budur. Sadece bu bile kimin sahici, kimin hayalci olduğunu ortaya koymuyor mu? Evet, televizyona çıkıp tartışmak turnusol kağıdı hüviyetinde ve samimiyet testidir. Bunu kim istemezse o kaçak ve bel altı dövüşme yanlısı demektir. Bir başka ayrıntı, Mourinho'nun gelmesi ve çıkaracağı parasal fatura eşittir iflas ve Fenerbahçe'nin Katarlılara mecburen satışı demek olacaktır. Bütün bunlardan sonra verilecek hüküm bana göre şudur. Belli oldu. Aziz Bey altı yıl önce Ali Koç'a yenilmesini hala içine sindiremedi, hala hazmedemedi ve kişisel rövanş peşinde. Öyle olmazsa yirmi yıllık başkanlıktan sonra yetmiş üç yaşında bu işe tekrar niçin soyunsun? Son bir husus, iki başkan adayı camiayı ikiye bölmemeli, ayrıştırmamalı. Hem Aziz Bey hem Ali Bey FETÖ karşıtıdır ve Atatürkçüdür. Bu konuları tartışmamalı. Noktalarken lütfen videomu paylaşın ve beğenin.